Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için muhteşem görüntülerimiz gelmiş oldu. Kerem Bürsin yine mükemmel paylaşımlarıyla gözleri kamaştırıyor. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'den gelen mükemmel görüntüleri izliyorsunuz. Kerem Bürsin yine şahane görüntülerle ekranlara geldi. Müthiş kareleri, esrarengiz video görüntüleri herkes tarafından merakla izleniyor. Sizler için Kerem Bürsin'in müthiş paylaşımları gelmiş oldu ve Kerem Bürsin her zamanki gibi e, yepyeni projelerle, muhteşem görüntüleriyle ekranlarımıza geldi. Sizler için Kerem Bürsin'in ödül töreni ve diğer görüntüleri e, ekranlarımızdadır ve severek izleyeceksiniz. Kerem Bürsin her zamanki gibi mükemmel paylaşımlarıyla gözleri kamaştırıyor ve sizlerin çok sevdiğiniz Kerem Bürsin'in müthiş görüntüleri geldi ve yepyeni hayranlarını hayran bırakacak kadar mükemmel paylaşımları.